Namazda dünyevi meseleler için sesli ağlamak namazı bozar yazıyor ilmihallerde diyor bir izleyicimiz hocam. Buradaki sesliden kasıt başkalarının duyacağı şekilde olursa mıdır? Ve bu durumda abdest değil de sadece namaz mı bozulur?
Alaaddin Es-Semerkandi Tuhfetül Fukaha isimli eserinde bu konuya yer vermiş ki İlmihal kitaplarında da genel olarak dediği gibi kardeşimizin yer verilmiş olan bir meseledir. Kişi namazda ağlayacak olsa bakılır deniyor. Eğer bu ağlamada kişiden ses çıkıyorsa, aslında harfler belirgin bir şekilde ses çıkıyorsa, harfler anlaşılacak tarzda bir ses çıkıyor ise bu da iki kısımdır. Bu ağlama neden kaynaklanmıştır? Ahiret halleriyle alakalı veya okuduğu kıraatın manasıyla alakalı huşuyla irtibatlı bir ağlama ise bunun namaza zararı yoktur. Aksine erdemliliktir, güzel bir şeydir. Velev ki çok sesli ağlasa bile. Ancak bu ağlama dünyevi bir işlemden dolayı, bir acısından dolayı veya ölmüşünü hatırlamasından dolayı, yani namazla alakalı değil de hariçle alakalı bir işlemden kaynaklanmışsa gibi, yani daha onun nokta nokta onun içini siz doldurabilirsiniz.
Veya arabası çalındı, üzgün hocam. Hı.
Bunlardan kaynaklanma bir ağlama ise bu namazın hariciyle meşgul olmak ve tekellümdür. Bir konuşma gibi değerlendirileceği için bu durumda namaz bozulur. Peki abdest bozulur mu? Abdest bozulmaz. Çünkü abdesti bozan şey bellidir. Yani bir namazın bozulması abdestin bozulmasını hiçbir zaman gerektirmez. Belki kardeşimizin bunu özellikle sual etmesi veya kafasını karıştırmasındaki etken şu olabilir. Namazda sesli olarak gülmek, kahkaha diye tabir ettiğimiz gülmek abdesti de bozuyor, namaz da bozuluyor. Burada da sesli bir şekilde ağlamak, etrafındaki insanların duyması, dünyevi bir işlemden dolayı olduğu zaman madem ki namaz bozuluyorsa bu abdesti de bozar mı şeklinde bir kıyaslama yapabiliyor herhalde.
Kıyas, evet.
Aslında şunu söylemek gerekir. Namazda sesli olarak gülmek, kahkaha diye ifade ettiğimiz gülmek aslında abdesti bozan bir hades değildir.
Evet.
Abdesti bozan unsur vücuttan bir şeyin çıkmasıdır. Hades diye tabir ettiğimiz ya hakikaten çıkmasıdır ve çıkmanın ekseriyetle çıkacağı bir şeyin oluşmasıdır. Mazinne diye ifade ediliyor. Uyku hali. Yani uyku hakikatte yine hades değildir ama uyku halinde mafsallar geniş, yani gevşeyeceğinden dolayı kişinin abdesti bozması muhtemeldir.
Evet.
Bu ihtimal hakikat gibi değerlendirilerek bu kişinin abdesti bozuldu denir.
Evet.
Namazda işte sesli olarak kişinin gülmesi hakikatte böyle bir hades değildir. Peki niye namazı bozulduğu gibi abdesti de bozulur? Bu konuda hadis-i şerif varit olmuştur. Hilaful kıyastır. Ve bundan dolayı Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam işte gülenler ki bunun seyriyle alakalı Bir olay var. O olay karşısında sahabe gülüyor namaz içinde. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazda o gülenler abdestlerini ve namazlarını iade etsin buyuruyor. Buradan istidlal edilerek abdestin bozulacağı söyleniyor.
Evet.
Ancak fukaha şu konuyu tartışıyor. Bu bir hades midir? Abdesti bozan bir durum mudur yoksa bir zecir midir, ceza mıdır? Burada genel ifade olarak bunun bir ceza olduğu nitelendiriliyor. Yani bir namazda bir huşu olması gerekirken bu huşuya halel gelmesinden dolayı git abdestini de al. Hatta bundan dolayı hadis-i şerif namazla, yani rükû ve secdeli namazla alakalı olduğu için rükû ve secdesiz olan namaz, yani cenaze namazında kişi bu şekilde gülecek olsa namazı bozulur ama abdesti bozulmaz. Niye? Çünkü hadis-i şerif orada irtibatlandırılmıyor. Bu şekilde bir ayrıma gidilebiliyor. Hatta bunu hades değildir, namazın bozulması ve abdestin bozulmasıyla alakalıdır diyenlere göre kişi namaz içinde sesli güldüğünde abdesti bozulur ama o abdest ile Kur'an-ı Kerim'e tutabilir deniyor.
Hmm. Sadece namaz
Namazla alakalı. Tabi bu bir görüş, diğer bir görüşe göre değil. Hayır, abdestsiz Kur'an-ı Kerim'e de dokunamaz diyor ki ihtiyat olarak bunu söylemek doğrudur. Ama bunu şunun için anlatıyorum. Yani bu gülmeyle alakalı namaza mahsus özel bir durumdur.
haldir. Evet.
Yoksa mutlak konuşmak ağızdan çıkan bir kelam değildir. Kişi namaz içinde dünya kelamı konuşursa namazı bozulur ama abdesti yine bozulmayacaktır.
Evet.
Yani ağzından bir takım harflerin çıkması, belirgin bir hale gelmesi abdesti bozan bir durum değil. Bu sadece namazı bozan bir durum olacaktır. Bu gülme konusunda veyahut da işte ağlama konusunda buna göre değerlendirmemiz gerekecektir.